Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir minion modu çekeceğim. Burada ses kaydını sonradan alıyorum. Arkadaşlar ben üç tane minyon çalıştım ve bakın bana bunları verdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel şeyler. Bakın burada muz var. Saman yerine basın arkadaşlar. Ve burada bir muz var. Onları bununla besle besleyeceğiz arkadaşlar. Havuç yerine geçmiş bu arada. Texture pack modu bu. Minyonlar da en altta. üç tane slot var onlar. Onlar zaten kutuya koydum, burada göstereceğim. İlk başta bu görünmez şeyi gösterelim. Bu bir silah arkadaşlar. Basılı tutun yere ve bakın etrafınız buz oldu. Burada Minecraft'ın sesini kapattım. Bu arada arkadaşlar elmas kazma falan veremiyorsunuz. Her şeyi demirden vermeniz gerek. Demirden şey falan vermeniz gerek. Kılıç falan vermeniz gerek. Eğer elmas kılıç verirseniz almaz, alamıyor. Garip bir şey bu. Bu çapulcu bunu yanlışlıkla eklemişim. Bakın minyonumuz böyle. Havuç vererek onu evcilleştiriyoruz. Bu arada arkadaşlar yanlışlıkla oturmuşum. Oturmanıza gerek yok. Oturmadan da yapabiliyorsunuz. Otur ayakta tut özelliği var. Burada çok hızlılar, haberiniz olsun. Bir türlü gündüz yapamadık burada. Burada beş tane koyuyorum çünkü beş tane eşyamız var. Hepsini vermeye çalıştım ama beslemek biraz zor, çok hızlılar. Bakın ayakta da evcilleştirebiliyorsunuz. Bu arada yemek yemesi değişiyor arkadaşlar. Bir tanesi bazen bir tane yerken bazen üç dört beş tane falan yiyebiliyor. Bakın bakın bu bir tane havuç verdim oldu. Yani büyük ihtimal bunlar domuz arkadaşlar, çünkü havuç yiyorlar. Ses gayet özür dilerim. Minecraft'ta bildiğiniz gibi domuzlar şey yapar. Havuç yer. Başka canlılar da yiyordu ama hangileri unuttum. Ha, domuz değilmiş lan gerçi, arkadan domuz geliyor. Bilmiyorum artık nasıl bir canlıysa. Bakın elinize kazmayı alın ve zaten bir yazı çıkıyor. Onu verin. Hepsine verdim. Dediğim gibi demirden verin. Demirden vermezseniz olmaz. Bunu evcilleştirmemişiz. Bir türlü de doğamıyorum bu mübarek. Bakın Vayca falan yazıyor. Elinize kılıç alınan bir şey yapmayın. Yani oturmanıza falan gerek yok. Basın o Vayca'nın üstüne. Buna silah vermemişim. Verdim ve bakın gidiyor. Bu arada burada bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Bunlar gitm- gitmiyor ama siz dert etmeyin. Bakın şimdi nasıl gidiyorlar. Işınlanıyorlar arkadaşlar bunlar. Gitmiyor diye dert etmeyin. Hadi. Bakın ışınlandı. Bize iş yapmaya gidiyor şimdi. Şimdi onları bekliyorum.
Bakın bir tanesi geldi arkamda. Onlar kendi kendine geliyor. Bu arada istediğiniz yere gidebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz farklı bir köye gelin, onlar sizi buluyor, merak etmeyin. Bana verdiklerine bakar mısınız? Çok güzel şeyler vermedi mi? Bir tane kazma verdim ve bana verdiği araç gereçlere bakın. Yani ağaç, odun falan çalışmadık bile. Bir tanesi daha geldi. Onu yeni fark ettim. Kömür falan verdi sanırsam ama bakalım. Bilmiyorum arkadaşlar, artık siz takip edin. Ama kesinlikle bir şeyler veriyorlar. Dediğim gibi demir eşyalar vermeniz gerek. Havuç, ilk başta onu havuçla yani muzla beslemeniz gerek. Ee, ondan sonra eline demir kazma falan vermeniz gerek. Elmas diye bakın demir, demir vermeniz gerek. Ve ondan sonra onlar size iş veriyor. Yani iş veriyor derken anladınız. <clears throat> Bu arada bir iki dakikaya falan geliyorlar. Eğer çok uzun sürerse bilmiyorum ama. Tabii ki de dakika falan tutmadım, bilemiyorum. Bakın bu bize ne verecek. Bakın karpuz falan verdi. Burada ses kayması olmuşsa kusura bakmayın, olabilir çünkü. <clears throat> Bakın çok güzel tohumlar verdi. Bu arada muz da verdi. Galiba arkadaşlar. Hatta yüzde yüz muz verdi çünkü ben evime muz falan almadım ki zaten altı tane alsaydım altmış dört tane derdi. Bakın çok iyi mod arkadaşlar. yüzde yüz kullanın arkadaşlar. Şu bir tane e, baba gibi bir, bir karakter vardı. Böyle burnu büyük falan, onun e, kızları falan alıyordu. Onlar yok maalesef. Onun yerine bir tane silah var. Geri kalan minyon. Bu kadarını bulabildim. Bu arada bu şerefsiz iki saat gelmedi. Ben bunu öldürmeye karar verdim. Yazıya basmak istedim. O sırada basamadım ama. Bakın neler verdi arkadaşlar. Evet, elmas falan yok ama bedavadan demir verdi. Ay demir diyorum, altın verdi, lapis verdi, taş verdi yani. Bunlarla evlerinizi yapabilirsiniz. Kazma yapabilirsiniz. Yani daha ne olsun. Bu arada yün falan verdi, gördüm onu. Ee, bu arada arkadaşlar şey bilmiyorum. Mesela buna kazma verdiğiniz hayatta kalmadı. Bu size kazmaya geri getirecek mi falan bilmiyorum arkadaşlar. Tamamen denemedim. Denemek yeni aklıma geliyor ama ses kaydını sonradan alıyorum. Burada biraz video olsun diye işte ismimi falan yazdım. E harfini yazdım daha doğrusu. İsmimin baş harfi. Enes'in E'si. Burada cidden yazamıyorum bu arada arkadaşlar. Yani bilerek değil. Sonunda yazdık. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.